Hocam istidradi olarak Mehdiyet, Adnan Oktar ve bizim tarikatımızla ilgili konuştuğumuz için soruyoruz bu soruyu.
Hı.
Bu Ahmet Yasin Bursevi denilen bir kişi var.
Evet.
Bu kişi Adnan Oktar için Mehdi diyor.
Evet.
Bununla ilgili bir açıklama yapabilir miyiz?
<laughs> Bozacının şahidi şıracı derler ya.
Evet.
Aynı o kabilden bunlar da. Ahmet Yasin Efendi'nin de tarikatımızla alakası yoktur zaten. Şeyh Mehmed Efendi Hazretleri'ne bizzat biz sorduk.
Evet.
Şeyh Mehmed Efendi Hazretleri bizzat buyurdu. Kendisi açıklama yapmıştır dedi. Bizim tarikatımızla alakası olmadığını. Yani o işte birilerinin çıkıp da Mehdi'dir demesiyle biz birilerine Mehdi diyecek değiliz. Mehdi Aleyhisselam'ın evsafı var, sıfatları var, özellikleri var.
Evet.
Bunları işte Mehdi Aleyhisselam her gece pavyon havası çalıp dans edecek diye bir şey yazmıyor bizim kitaplarımızda.
Evet.
Tamam mı? Mehdi Aleyhisselam hadisleri kabul etmeyecek diye bir şey yazmıyor bizim kitaplarımızda. Evliyayı hiçe sayacak diye yazmıyor bizim kitaplarımızda.
Evet.
Bu dinsizliktir yani. Şimdi onu da söyleyelim. Mehdi Aleyhisselam dinsiz olacak diye de yazmıyor yani <laughs> kitaplarımızda.
Evet.
Mehdi Aleyhisselam peygamber soyundan olup her yere İslam'ın adaletini götürecek insandır. Onun zamanında mazlum olmayacak yani. Şimdi birileri çıkıp da bize oturup koltuğuna ben Mehdi'yim, ben tamam mı? Ne yapıyorsun Mehdilik adına? İşte kitap dağıttım, şunu yaptım. Bunu herkes yapıyor. Senden çok kitap dağıtan var. Senden çok insana hitap eden var.
Evet.
Daha çok işte Amerika'da bir sürü hocalar var ya. Adamlar böyle koskoca şeyde sohbet yapıyorlar. Onlara İslam adına soru soruyorlar. Onlara cevap veriyorlar. İnsanları Müslüman etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Senden çok insana hitap ediyor o insan. O zaman o da çıksın ben de Mehdi'yim desin. Dünyada kitle sahibi insanlar yani. Onlar da ben Mehdi'yim der yani. Mehdi aleyhisselam sahibul işaret, sahibul mucizat diyor Şeyh Efendi Hazretleri. Mucizeler sahibi olacak Mehdi aleyhisselam.
Evet.
Böyle basit bir insan kişilik değil yani.
Peki
Öyle gelişi güzel birilerinin söylemesiyle olacak iş değil bu.
bu konu hakkında yani şu adam Mehdi'dir, şu adam değildir konusuyla alakalı olarak bu konuda bizden olup daha evvel bizim cemaatimizden dahilinde olup sonradan dışarısına çıkan kişilerin dediği de bizim cemaatimizin halen daha içinde olup ben onu Mehdi olarak görüyorum dediğini de bir kenarıya bırakıp bu konuda sadece Mehmed Efendi Hazretlerimizin dediğine tabi olacağız. Bu konuyu netleştirelim böyle.
Evet.
Durum böyledir değil mi yani? Kimin ne dediği önemli değildir.
Tabii ki.
Mehmed Efendi Hazretleri bize bu adam Mehdi'dir, bu kişi Mehdi'dir diyene kadar.
Biz şimdi Mehmed Efendimiz'e biat ediyoruz. Ne demek bu?
Evet.
Önümüze gelecek her müşkilde bize yol gösterecek demek.
Evet.
İbadetlerimizde, taatlarımızda, kalbimizdeki müşkillerde de tabii ki beklenilen Mehdi Aleyhisselam müşkilinde de bize kapıyı Şeyh Mehmed Efendimiz açıp işte budur diyecek.
Evet.
Önce o tabi olacak, sonra biz de onunla birlikte tabi olacağız yani.
Evet.
Onun için bizim Mehmet Efendimizin buyurduğu gibi hazır olmamız lazım. İbadetkar olmamız lazım. Her gün sohbet ediyor Şeyh Mehmed Efendimiz. Sohbetinde diyor mu işte şu Mehdi'dir, bu Mehdi'dir diye. Ne olmamız, nasıl olmamız gerektiğini de onu bize öğretiyor yani. Ona dikkat etmemiz lazım.
Allah razı olsun.
Tamam.